Kitaplarını yapmak üzere Türk Patent ve Marka Kurumu Başkan Vekili Sayın Cemil Başpınar'ı kürsüye davet ediyorum.
Burası ülkemizde geliştirilen fikri ürünlerin toplandığı, kaydedildiği ve tescil edildiği yer. Her yıl on binlerce patent, faydalı model, marka ve tasarım başvurusunu değerlendiriyor ve gerekli koşulları sağlayanları Türkiye'nin fikri ürün havuzuna dahil ediyoruz. Böylelikle Türkiye'nin fikri sermayesi günden güne, yıldan yıla artmaya devam ediyor. Bu artışın sürdürülebilir olması, kalıcı olması gençlerimize yatırım yapmaktan geçiyor. Bugün ödül töreni vesilesiyle bir araya geldiğimiz Patentle Türkiye yarışması, gençlerimizi, öğrencilerimizi erken yaşlarda buluş yapmaya ve fikri ürünler geliştirmeye teşvik eden bir organizasyon. Ben öncelikle bu yarışmaya büyük ilgi gösteren ve buluşlarıyla katılım sağlayan genç kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Aynı şekilde yarışma sürecinde çok yakın işbirliği içinde çalıştığımız Milli Eğitim Bakanlığımızın değerli yöneticilerine ve öğretmenlerine teşekkür ediyorum. Bu yarışma sürecini ve daha genel anlamda son birkaç yıllık süreci Milli Eğitim camiasında bir fikri mülkiyet seferberliğine dönüştüren Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'e bu vesileyle şükranlarımı arz ediyorum. Gerçekten de Milli, Milli Eğitim Bakanlığı ile çok yakın ve başarılı bir işbirliğimiz söz konusu. Bu işbirliği kapsamında eğitim ve farkındalık faaliyetleri başta olmak üzere birçok ortak faaliyeti birlikte gerçekleştirme imkanı buluyoruz. Türk Patent ve Marka Kurumu olarak önümüzdeki dönemde de inşallah gençlerimize, öğrencilerimize yönelik faaliyetlerimizi artırarak sürdüreceğiz. Bu noktada özellikle gençlerin, öğrencilerin patent araştırma becerilerini artırmaya yönelik çalışmalara daha fazla odaklanıyor olacağız.
Fatih ödülünü alırken hemen diğer öğrencimizi de sahneye davet edeceğim. Küresel ısınma ve iklim değişikliğini durdurmaya yönelik robotik ağaç cihazı buluşuyla İzmir Şehit Ahmet Özsoy Fen Lisesi öğrencisi Lütfi Emrer Aşkın. Masa üstünde yer kaplamayan frenli ve yaylı kalemlik buluşuyla Ankara Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Aryan Nabil. Hilal Özkoç ve Meryem Betül Akviranlı'yı sahneye davet ediyorum.
Kişiye özel kartla açılıp kapanan tekerlekli sandalye buluşuyla Gaziantep İ M K B Anadolu Lisesi, Gaziantep Özel Sedat Akdoğan Lisesi ve Kayseri Tekden Fen Lisesi öğrencileri İbrahim Ateş, Merve Yiğit ve Ezel Öykü Şengül'ü davet ediyorum sahneye. Buyursunlar. İstanbul Silivri Atatürk Anadolu Lisesi öğrencisi Kerem Ertuğrul geliyor şimdi de ödülünü almak üzere. Karşılığı, damacana içindeki suda mikroorganizma ürediğinde sesli uyarı veren damacana pompası buluşuyla dördüncülük ödülünü kazanan Düzce Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisi Şevval Taş adına ödülünü almak üzere Fatih Martkan Dengin'i davet ediyorum sahneye. Burada mı? Buluşunu tanıtan kısa tanıtım filmini izleyelim hep birlikte. Buyurun Sayın Bakanlarım.
Ülkemizde ve dünyamızda koronavirüs salgınından korunmak için yüz ve göz siperliklerinin ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmıştır. Bu buluş sayesinde koronavirüs salgınından korunmak için tasarlanmış, solunum havasını ultraviyole yani U V C ışınlarıyla temizleyen ve bir fan yardımıyla yüzümüze vuran yenilikçi ve teknolojik bir tasarımdır.
Taha Mert Aslan
Merhaba, ben Sude.
Ben de Yağız.
Biz altmışıncı Yıl Anadolu Lisesi'nden mezunuz ve bugün yapmış olduğumuz aracımız, yani sekiz çarpı sekiz insansız kara aracını tanıtacağız.
Aracımızın teknik özelliklerine değinmek gerekirse sekiz tekerinde de aktif çekiş ve bağımsız süspansiyon sistemi bulunmaktadır. Üzerindeki kızılötesi kamera ve sensörler ile gece gündüz fark etmeksizin karlı buzlu yollarda kolaylıkla yol alabilmektedir. Üzerindeki güneş paneli ve elektrikli altyapısı sayesinde oldukça çevreci bir araçtır.
ve birincilik ödülü gelecek. Türkiye Patentle Türkiye birinci Ulusal Liseler Patent ve Faydalı Model Yarışması'nın birincisi olan öğrencilerimize ödüllerini takdim etmeden önce gelin buluşlarını hep birlikte izleyelim.
Kendi plaklarına kıyasla donör morbiditesi, kan kaybı ve enfeksiyon riski gibi dezavantajları minimuma indirilmiş.
Atık biyokitle kaynaklarından sentezlenen antimikrobiyal ve antioksidan özellikli biyoseramikler buluşuyla Balıkesir Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri Nihan Dide Atabay ve Cemile Cemre Özdemir'e gidiyor. Alkışlıyoruz.